Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü etkinlikleri geldi. Hemen öncelikle etkinliklerden bir bahsedelim. Hemen top açılımına geçeceğiz. İngiltere'den top açılımı yapacağım arkadaşlar. Öncelikle e, maç day'ler yenilendi arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi artık standarta bağladı. Önceden dört tane maç day'lerden geliyordu ama artık standart her hafta iki tane maç day geliyor. Bu da iki yüz MyClub parası, dört yüz eFootball puanı demek. Bir Superstar Challenge'ımız var arkadaşlar. Maç bölümünde bile karşı, yani bilgisayara karşı. Bunu tamamladığınızda bütün efsanelerin içinde bulunduğu bir top açılımı veriyor. Bilginiz olsun, içinde Cruyff, Maradona, Ronaldinho gibi üst düzey oyuncular var. Hatta şimdi biraz sonra göstereceğim size zaten. Challenge'ı ilk önce siyah top veriyor. Daha sonrasında da e, bir tane bütün efsanelerin içinde bulunduğu bir top açılımı veriyor. Hemen maillere bakalım, bizi ilgilendiren bir şey var mı? E, maillerde bakıyorum, bizi ilgilendiren herhangi bir şey yok. Hemen top açılımımıza geçelim. Çok fazla uzatmadan. Sözleşme dedik. Temsilciler kısmına geldik. Öncelikle e, bir box draw geldi yine efsanelerin içinde bulunduğu. Buradan da G P ile yine top açılımı yapabilirsiniz. Toplamda on iki tane e, burada da efsane var arkadaşlar. Oyuncular bu şekilde, zaten hepiniz max seviyesini vesairesini biliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Şu e, ödülü göstermek istiyorum. Belki alamayan kardeşlerimiz vardır. Belki girsem mi girmesem mi bilmeyen kardeşlerimiz için hemen şöyle ödülü de göstereyim. İçinde dediğim gibi Maradona, Cruyff gibi, Beckenbauer, Rummenigge gibi, Ronaldinho gibi, Romario gibi, Van Basten gibi üst düzey muhteşem oyuncular var. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, Superstar Challenge'ı yaptığınızda bu ödülü kazanıyorsunuz. Hemen top açılımıza geçelim. E, Almanya'dan top açılımı yapmayacağım şimdilik arkadaşlar. Bakalım, belki çarşambaya kadar vaktimiz var. E, kararımı değiştirirsem yaparım. Belki Neuer için ve Joshua Kimmich için yaparım. Asıl top açılımımızı İngiltere'den yapacağım. Daha sonrasında birkaç tane de belki e, Rashford için şansımı deneyebilirim arkadaşlar. Burada tabii ki doksan dokuz Sancho'yu çok istiyorum. Daha sonrasında da Mason Mount, zaten biliyorsunuz sezon boyunca bir türlü bulamamıştık. Bakalım inşallah bu sefer bulabiliriz. Çok fazla uzatmadan başlayalım. Sizler de buradan top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri buldunuz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah diyelim. İngiltere'den ilk topumuz gelsin bakalım. Anlaş dedik. Haydi bakalım, Sancho'yu bulabilecek miyiz acaba? doksan dokuz Sancho. Sağ ayaklı. Bakalım kim bu? Maguire'a benzettim sanki. Sanırım o, aynen. Maguire gelmiş olması lazım. Aynen.
Tamam. Ekledik takımımıza. Defansif özelliği, fiziksel temas falan çok çok iyi aslında Maguire'ın ama boyu da falan da çok iyi. Maalesef tabii ki biz ee, çok ağır bir oyuncu. Onu da hemen dile getirmek lazım. Sancho muhteşem özelliklere sahip. Gerçekten doksan dokuz genel dereceye sahip oluyor zaten max seviyesinde. İkinci hakkımız gelsin bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Sancho ikinci topumuz da gelir mi acaba? Esmer tenli Sterling mi geldi? doksan sekiz Sterling mi? Bakalım. Aynen doksan altılığı vardı. Sezonun ortasında bulmuştuk doksan altı olanı. Ee, Sterling'in doksan sekizlik olanı da geldi. Son hakkımız ne Mason Mount ne de Sancho henüz ortada yok. İki hakkımızı da kullandık. Yani Mason Mount artık bu saatten sonra bilmiyorum. Gelmesini de çok istemem. Sezon boyunca bekledik, gelmedi. Artık Sancho'yu isteriz. doksan dokuz genel derece. Son hakkımızı da kullanalım bakalım. Haydi bakalım, son hakkımızı da kullanıyoruz. Haydi Sancho. Sancho'yu vermiyorsan abi ya. iki Sterling olmaz ya. Kim? İşte bu be. Esmer tenli bir an şey zannettim. Sterling zannettim. Oo, Sancho geldi. İşte bu be. Çok iyi top açılımı oldu. Hem Sterling hem Sancho. Gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Yine istediğimiz oyuncuyu bulmuş olduk. Boş geçmedik. Şöyle gelelim. Sancho doksan dokuz oluyordu arkadaşlar. Max seviyesi. Bir maxlayalım, birlikte görelim. Hatta Sancho'yu buluyoruz be. Öncelikle hatta şeyden başlayalım. Sterling'den bir başlayalım. Antrenman dedik. Bir max seviyelerine basalım. Biraz ee, şeyden basacağız. yüz binlik fazla mı gelir? Bir tane yüz binlik bir ateşleyelim bakalım Sterling'e. yirmi üç seviye. Şöyle bir direkt geçtim. yirmi ikide kaldı. Antrenman dedik. Bir on iki binlik ateşleyelim ona. O zaman Sterling'e. Bir on iki binlik daha ateşledik. Yetecektir herhalde diye düşünüyorum. Oha, yetmedi be. Sterling ne uğraştırdım be. Al sana iki üç bin beş yüzlük daha o zaman. Bir daha geri dönmeyelim. doksan sekiz Sterling. Hemen özelliklerine çok kısa bir bakalım. Ondan sonra Sancho'muza geçeceğiz. bir yetmiş boyunda forvette de oynayabiliyormuş. Ofansif farkında da doksan yedi. Bitiricilik seksen sekiz. Hız hızlanma doksan dokuz. Biri sağ kanat, sağ açık, biri sol açık değil mi? Aynen. Biri sağ açık, biri sol açık. Yani İngiltere'nin iki kanat oyuncusunda bulmuş olduk. Sancho'ya sanırım fazla gider. üç yüz bin fazla mı olur acaba? iki yüz bin bir basalım bakalım nereye kadar gidiyor.
Daha sonrasında devam ederiz. Sancho hatta şöyle direkt geçtim. Kaç oldu? otuz üç oldu. Tabii abi yer ya yer. Yani iki tane iki yüz binlik nedir ki Sancho için? Bir yüz binlik daha ateşledim. Kaç oldu? otuz sekiz oldu. Bence bir yüz binlik daha yer. Videoya girmeden önce de kaç puan yiyor ona da bakmadık ama. Oha, dört yüz bini yedi şu anda, hala maxlanmadı. doksan dokuz oldu ama şu anda arkadaşlar. O bir de yüz oluyormuş. Siteler yanlış bilgi veriyormuş. Bir kırk iki binlik bir de on iki binlik daha yapıştırdım. Sancho'muza feda olsun. Önemli değil. doksan dokuz Sancho ve maxlandı. yüz olmadı. doksan dokuzda kaldı. Tamam, özelliklerine bir bakalım hemen. Sancho'nun top kontrolü sürmesi, sıkı top tutması doksan dokuz, alçaktan pası doksan yedi, falsosu doksan üç, çok iyi. Hız hızlanma doksan dokuz, şut gücü seksen yedi, bitiriciliği kaçtı? doksan bir, çok iyi ya. Dengesi doksan dokuz, dayanıklılığı. Zaten bu e, bilek hareketini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tek formunun beş olması kötü. Bilek hareketini arkadaşlar şey gibi yapıyor zaten biliyorsunuz, e, Neymar gibi yapıyor. Neymar'ın yaptığı hareketin aynısını yapıyor bilek hareketi olaraktan. Çok güzel bir top açılımı oldu bizim için ya. Birkaç tane şimdi Rashford için şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra videomu noktalandıracağım. Sizi de daha fazla oyalamayalım. Bakalım ikonlardan top açılımı yapalım. Rashford'ı çok istiyorum ama gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Biraz şansımızı denemek istiyorum. Haydi bakalım. Anlaş dedik. İlk topumuz gelsin. İlk toptan normal ekran döndü. Tamam. T S'i bulduk. Ekledik takımımıza. İkinci topu şöyle yapalım. Komple bütün oyuncuları görelim. Anlaş dedik. Haydi bakalım, ikinci ekranımız da normal ekran. Robert Lewandowski. Üçüncü ekranımızda şöyle Rashford'a bir bakalım. Bir görelim şöyle Rashford'ımızı. Tamam. Şöyle bir iptal. İki iptal. Üç iptal. Dördüncü de basalım bakalım. Anlaştık. Üçüncü topumuzda totemimizi yaptık. Olmadı. Tamam. Guardiola.
Dördüncü topumuz gelsin bakalım. Dördüncü topumuzu da bastık. Dördüncü topumuzda da yine normal ekran geldi. Griezmann. Siyah toplar geliyor ha. Lewandowski'den sonra Griezmann, Alex Telles'i bulmuştuk. Bir tane gümüş top geldi sadece. Aslında fena değil. Güzel gittik, gittik ama bir iki tane daha açalım. iki bin beş yüze tamamlayalım. iki bin beş yüz MyClub paramız kalsın. Ekran açılırsa tabii ki devam edeceğiz inşallah. Ekranın açılmasını bekliyoruz. Heh, şimdi geldi. Şöyle yapalım. Irvin'e bakalım. Çıkalım. Ryan Giggs'e baktık, çıktık. Anlaş dedik. Haydi bir kırmızı ekran be Konami. Üzme bizi be Konami. Badiashile. Güzel. iki bin beş yüze tamamlayacağım. Bırakacağım arkadaşlar. Anlaş dedik tekrardan. Yine normal ekran. McTominay geldi. Son hakkımız. Bir tane daha açalım. Rashford için toplamda yedi tane top açmış olacağız. Şöyle aşağıya doğru indik, indik, indik. Bütün oyuncuları tekrardan gördük. bir iptal ettik, iki iptal ettik, üç iptal, dördüncü de anlaş diyelim. Haydi bir kırmızı ekran. Allah'ım lütfen Rashford olsun ya. Ah be, Rashford değil ya. Kim bu? Irwin. Gitti bizde olan Irwin'i verdi. Sağlık olsun. Buradan arkadaşlar biraz daha top açılımı yapacağım ilerleyen günlerde. Tabii Rashford gitmeden önce. Ee, bir yedi tane top açtık. En sonuncu yedinci topta ikon geldi ama istediğimiz ikon değil. Videomuzu da burada noktalandırırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.